Yaramazlar yine oyun alanına geldiler ya. Efendim?
Bunlar yalan değil. Bunları taşıyabilir.
<laughs> Anneciğim ya. Bak bak Sude hemen oturdu. Mustafa.
Anne bunları taşıyabilir.
Ta sen bunlara taktın ama bunları ne yapacağız? Ne yapacağız ki?
Araba sürüyor.
<laughs> Haydi gelin Zümra. Ay Zümra da araba sürüyormuş. Zümra jeton alalım önce. Haydi kızım jeton alalım. Sude jeton alalım haydi. Mehmet hala hile peşinde. Mehmet alabilecek misin? Yalnız şu an seni çekiyorum. Jeton alalım önce. Hepsi bir yerlere oturdu. Feride bowling oynayalım mı? Hadi gel. Bowling.
Ya bana da bak.
Bowling oynayacağız. Bak Feride ablayla ben bir şeyler oynayalım. Bir sefer de biz...
Oynamadım ya.
Anneciğim ama sen o şeyi sen istedin zaten. Bir dur bir. Ha, dur. Ne yapıyorsunuz siz?
Anne ben de
Şimdi bowling oynayacağız. Bakalım birinci kim olacak? Evet. Oo. Ya ve ıskala. Şaka.
Anne ben atayım, ben atayım.
İndir indir indir.
Lütfen.
Çizgiye bastın. Çizgiye bastın. Açtım. Çizgiye bastın.
Anne ben de bir atayım ben. Anne ben de atayım. Anne atıyorum. Anne atıyorum.
Hayır ben atacağım. Bırak. Bırakır mısınız artık? Oo Mehmet'e bakın. Bir tane devirdi. Bekle. Şimdi de Taha atacak. Dur Mustafa dur. Şimdi Taha atacak. Hadi Taha. Evet at. At hadi. Taha. Yapamadın oğlum. Bir şey olmaz. Zümra. Haydi Mustafa sıra senin. Mustafa karpuz atıyor.
Atıyor hadi.
Haydi Mustafa at şu karpuzu.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Yardım.
Oo Mustafa vallahi güzel gidiyor. Mustafa! Anasının oğlu. Şimdi tekrardan sıra Feride'de. Kalanlar haydi Feride. Oğlum niye üzüldünüz?
Anne. Anne atayım. Anne ben Anne yeni atayım mı?
Ya Şaka mısınız siz ya? Bunlar topu taşıyamadığı için oynayamayanlar.
Son bir kez atayım mı?
Anneciğim tamam, bir kere daha atmana izin veriyorum. Bekle. Aa Feride şu an ikide sıfır. Oh iyi oldu, şimdi kavuşabilirim. Hayır bekleyin, şu anda sıra benim. Tamam. Taha, Mehmet hadi geç.
Anne ben atayım.
Ama bu son, bu son, bir daha istemeyeceksiniz. Haydi.
Aklıma giriyor.
Hayır hayır, sıra benim. Haydi at.
Hadi at.
Oo Taha.
Sıfır. Sıfır. Yine sıfır.
<laughs> Tamam Taha, bir şey olmaz. Her oyunda başarılı olamayız ki zaten.
Hadi anne atıyorum.
Taha üzülmene gerek yok anneciğim.
Anne ayakla vurayım mı?
Hayır oğlum, çok ağır bir top. Ayakla vurulmaz. Evet Zümra'ya dikkat et. Zümra dikkat et kızım. At.
Atıyorum.
At. Bir, iki. Baskı altında kalma oğlum. Hazır hissettiğinde at. Sıfır. <laughs> At Mustafa. Mustafa da atamadı. Oo Mustafa, Mustafa sen çok iyi attın.
Sen bir daha.
Mustafa sen bu oyun için yaratılmışsın. Süper.
Anne bir dakika.
Taha dur, Taha dur. Sıra Mustafa'nın. Feride'nin sıra. Haydi. Sude siz de oynayın. Zümra hangi top en güzeli? Sude hangi top en güzeli? Evet çok güzel. Kızım baksana, avatar var. Gel gel avatara bir bakalım. Tamam sıra bende. Hemen oynuyorum. Zümra avatardan korktun mu kızım? Şunun ayağına basıyor Zümra. Mehmet de avatarı dövüyor. Ne istiyorsunuz ondan? Hadi rahat bırakın onu. Ne yazık ki Feride kazandı. kırk yediye kırk üç. Feride kazandı. Hiç de kıskanmadım Feride. Vay be. Annen kazandı Mustafa. Hem de skor. Bakalım. elli beşe kırk üç mü? Rezil olduk. Baba rezil olduk. Zümra kaybettim kızım.